Efendim, telefonla konuşurken sağımıza solumuza bakarız genelde, birileri duyuyor mu, birini rahatsız ediyor muyum diye, ama bu durum gençler için geçerli değil. İngiltere'de yapılan bir araştırma Z kuşağının yarısının hoparlörden konuştuğunu ortaya koydu. Peki neden? Yanıtına gelin birlikte bakalım.
Ne yapıyorsun anne? Ablama söylesene, ben kitap alacaktım ya. Onları bir daha atsın bana.
Ablan okulda oğlum, ben nerede
Doğru, unuttum.
Baba ben Kızılay'dayım, sen neredesin?
Neden hoparlörden konuşuyorsun?
Ses duyulmuyor ki çok.
Artık kimse telefonu kulağına götürmüyor. Gençler konuşurken hoparlör açık, ses ortalığa yayılıyor. Yeni moda bu, hoparlörden konuşmak.
Alo, sesim geliyor mu? Duyuyor musun beni?
Kalabalık bir ortamdaysam hoparlörü alabiliyorum. Gelmiyor <laughs> bazen ses normal kulağımdayken.
Toplu taşımada bence hoparlörü alınmamalı.
Kulağıma alınca duyamıyorum.
Onun özel hayatı ya da onun kavgası ya da gürültüsü beni ilgilendirmez.
İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Z kuşağının yarısı telefonu kulağına götürmeden konuşuyor. Peki neden?
Hoparlörü açıyorum. Çünkü kulağa telefonu uzun süre tutmak kolumu ağrıtıyor.
Teknolojiyle büyüyen yeni nesil için konuşmak artık ortak yayın gibi. Herkes duyuyor, herkes biliyor ve bu onlar için gayet normal.
Sen okula gitmedin mi bugün?
Yok oğlum, okul salı, çarşamba, perşembe.
Neden hoparlörden konuşuyorsunuz?
Hoparlörle konuşmak daha iyi.
Z kuşağının bu hareketi ise bazılarını aşırı rahatsız ediyor.
Bağırıyor. Ta Hakkari'ye duyuracak sanki. O kadar yüksek sesle bağırıyor mesela.
Çocuklar çok rahat. Özellikle görüntülü konuşuyor çocuklar ve bunu da çok rahat yapıyorlar.
Ben şimdi eve geçiyorum kanka. Sen de şurada bul.